Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önce de çok oynadığım bir oyun var biliyorsunuz. Gelmiştir yani illaki bir denk gelmiştir sizlere. Evet, çimenli mimenli yer ne olabilir? Long Drive. Aslında çölün ortasındaydık ama çimen de gelmiş galiba lan. Allah Allah. Her başlangıcımızda başka yerden başlatıyor bize. Şöyle farklı bir şeyler yapıyor. Golf var. O saat sağlam mı lan araba? Bakayım. Arkadaşlar İnşallah deposu doludur ya. Deposu dolu mu? O da belli değil lan. Depo dolu mu? Valla bilemiyorum. İnşallah doludur. Burada ne var? Vay be. Buralara az mı baktık ya? Ne bu? Alkol. Evet, zaten bu yapımcının böyle şeyleri çok seviyor. Mankenleri falan. Adamın nasıl bir fantezisi var belli değil ya. Burada ne var lan? Dizel. Ama Golf'ün bazı modelleri dizeldir ya. Dur bakalım bu dizel mi acaba? Arkadaşlar evet, dizel bu. Şimdi dizelimizi dolduralım, yola çıkalım. Ne var burada? Sağlam, iyi, güzel bir şey. Su lazım, gaz var. Ben onu nasıl getireceğim ya? Kapını nasıl getireceğim oğlum? Alkol. Allah şansa bak ya. Şansı görüyor musun? Araba dizel. Bu, bunun içi full dizel. Full doldurup giderim ben. Yine golf geldi ha. Tamam, full doldururum artık bunu. Nasıl ya? Daha on litre anca dolmuş lan. Hadi canım, bitti deme. Bitti mi lan? Nasıl bitti ya? Arkadaşlar koca tenekeyi bitirdik ya. Ama böyle bir olay yok yani. Suyu var mı bunun? Uzun yolları çıkacağız. beş litrelik su lazım ya. Su. Ver abicim. Ver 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 ver. Şu arabanın içine koy. Kontrolleri çok sakat ya oyunun. İçiyor ya. Dur.
Nasıl oldu lan bu iş? Bu nasıl oldu lan? Doldurduk mu? Hah. Tamam, bu bırak. Bu dolu da mı ağzına kadar? Hah tamam. Kapat. İnşallah bugün kapatacağız. Arabamızın sıvı yağısı bir litre yağ eksikmiş. Onu buluruz. Sıvı yağ var mı? Sıvı yağ. Bim'den alayım geleyim hemen. Full dolu. Hadi ya. Çok güzel. Evet, yavaş yavaş oynadıkça artık insan çözmeye başlıyor. Alayım. Çözmüş müyüm? Allah cezanı vermesin, yine çözememişim. At artık, at elindekini. Burada ne var lan? Oğlum sandık falan gelmiş ha. Ne var? Hiçbir şey. iki litre gazımız var ama bizim gazla alakamız. Oo bak, bunları alıyorum. Helal edin ha. üç al al tamam. Yiyeyim lan. İyi ki yemişim, ölüyormuşum neredeyse, haberim yok ama. Gaz var. Dizel var. kırk litre. Arkadaşlar şu dizel alalım. Oğlum oyun bol bol verdi ya. Allah Allah. on dakika önce girdim. Maalesef ki yine bug'a düştük. Bırak bırak. Buraya girer mi bu? Şimdi ben bunu düşünüyorum. Buraya girer mi? Araba çok küçük ya. Ee, hiç olmadı lan bu. Bu da böyle olmadı ya. Arabanın içine sokabilir miyim lan onu? Araba da tek kapı arkadaş. Yani böyle bir olay yok ya. Neyse koy. Bir yerlerden buluruz ya. O kadar da abartmaya gerek yok bence. Ben gidiyorum. Dur. Şunu alayım ha. Oo bak. Şunu da alalım. Dur dur dur. Elim yamuldu dur. Elim yamuldu. E'den mi bırakıyorduk? F'den mi bırakıyorduk? Lan bak kader anı. E mi F mi? F'ymiş. Gidiyorum. Abi yeter artık ya. Oğlum bu ne lan? Bu el freni ne olmuş böyle?
Evet dostlarım, bu yeni seriye destek verirseniz iki bin yirmi beşin güncel haliyle devam edeceğiz. Nerede gidip buradan gidelim. Arabamız da canavar ha. Şş, araba canavar. Ya şu oyunun tek sıkıntısı böyle fazla bir şey olmaması ya. Dolu dolu değil. Oğlum bu arabanın içine ne oldu? Taşlaşmış lan araba. Evet. Bu ne lan? Ulan otobüs bulmuşum. Aha. Çalışıyorsa çalışıyorsa alır mıyız acaba ya? Bak. Terk edilmiş şişliğin ortasındayız. Motoru söktüm yanlışlıkla. Oturayım derken çalışıyor mu lan? Hadi Java. Boş, anladım. Aa, oğlum depoyu niye söküyorsun? Çık lan şuradan. Ya şimdi motorla gitmek ee, sıkıntılı olabilir ya. Şu tamponun şurasında bir düğme var. Öyle hatırlıyorum ben de. Evet, doğru hatırlıyorum şunu. Alıyor, çalışıyorsa bununla giderim ya. Ama işte gazı çalışıyor mu bakalım. Arkadaşlar çalışmayacak zaten, bu belli ya. Şununla bir dünya turu yapardık ya. Bizimki abi baksana, bizimki nereye kadar götürecek bakalım. Hadi ufaklık. Koskoca golf. Evet dostlar, yollardayız. Yine yollardayız. Yakıt yakıtımız yarıdan fazla. Güzel. Oğlum bu yollara viraj falan gelmiş. Bu oyunda viraj falan hiçbir şey yok daha. Dümdüzdü bu oyun ya. Allah Allah. Dört yol gelmiş lan oyuna. Hayret bir şey ya. Ara yollar eklemiş.
Vallahi bence ikinci oyunundan daha güzel bu oyun. Ama eksiği çok. Eksiği çok fazla. Evet, karşıda bir şey var. Bakalım bir or- orada ne çıkacak. Şans mı? Ya güzel bir şey çıksın artık ya. Şu yeni arabalardan çıksın. Farları da açayım lan. Gören diyecek farsız geliyor. Evet. Ee, ne lan böyle? Benzin istasyonu mu? Ya o mal var yine ya.
Ah, so this is where you're hiding. Aren't you staying for dinner?
Konuşma lan. Ne diyorsun lan? Şşş. Bunlar zombi herhalde.
Because you will be the dinner.
Hoş lan.
Come back here.
Sesi çok kötü yalnız ha. Ölüyor muydu bunlar? Yapımcının bunu öldür öldürebilmemiz lazımdı yani. Ben bunu uzaya gönderip.
Don't move. <laughs> I am coming. I am coming.
At kapat lan kapıyı.
My legs are not so good, so please stop.
Oğlum ne terbiyesiz adamsınız lan.
I want to take a look at you.
Oğlum araba arızalandı oğlum.
You cannot escape me, and you will never be free.
Arkadaşlar bir aşağı ineceğim. Biz ne yaptık böyle? Lan git lan. Allah'ım kapıyı sök. Hoş. Nereye çıktı bu araba ya?
You know,
Birader bir müsaade ver de arabayı itiyorum bak ben. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır.
you can
Çok terbiyesiz bunlar ya.
Trouble me no harm. My second name.
Benim araba kendi gidiyor. Oğlum lan durun.
You can run away, but you will
Ya bagajı unuttuk arkadaşlar. Bagaj kaldı orada ya. Oğlum ben nereye geldim lan böyle?
I will taste your ugly legs.
Ya hep şunun yüzünden ya.
You can run.
Sapık mıdır nedir arkadaş? Ne olduğu da belli değil ya. Abi arabanın içine bakayım diyor. Yok oğlum diyorum arabanın içine bir şey illa bakayım derken. Diyorum ben ya şurada yol nerede oğlum? Yol gitti lan. Allah cezasını versin böyle yolun ya. Arkadaşlar ışıkları takip ediyoruz biliyorsunuz. Şimdi ışıkları takip ediyorum gidiyorum. Bagaj açık kaldı olsun. Geliyor herhalde gerizekalı mıdır nedir?
Hani saldıracak adam mı yok diyeceğim ama sadece enayi olarak ben varım arkadaş. Kimse de yok. Şuraya bakar mısın ya? O ne lan? Arkadaşlar bir yerde uyuyacağım. Ee, şurada bir yerde uyuyasım var. Burası nasıl bilmiyoruz ki ya. Şurada uyuyalım ya. Nasıl uyuyorduk lan? Dünya döndü lan. Aha. Evet dostlarım, devam ediyoruz. Arabamızı bir çalıştıralım. Çok zorluklardan çıktık geldik. Ya ne olur şuralarda iyi bir şey olsun ya. Hayır bir zombi yapmış. Zombi de ölmüyor arkadaş. Zombi niye yapıyorsun? Dostlar bir araba var lan burada. Vallahi bir araba var. Çalışıyor mu acaba? Çalış, ne olur çalışsın ya. Vallahi güzel. Tam benim işime yarayacak araba diyecektim ki. Otların içinde. Benzin mi yok? Kaderin böylesine vallahi yazıklar olsun ya. Aa, çekici lan bu. Hadi canım. İniyor mu? Ayaklar da iniyor abi ya. Yapımcı durmamış oğlum. Yeni şeyler getirmiş, haberimiz yok. Su getirmiş. Zaten su. Arizona kertenkelesi gibi bir çıkayım bakayım tepede ne var ne yok. Ee, bu ne lan? Bak nimet atılmaz diyorum. Tamam mı? Bak. Ondan sonra böyle şeyler çıkıyor ortaya ya. Susamışım. Bir dakika, ben su içmem lazım. Dostlar ileride daha değişik bir şeyler var mı acaba ya? Bir oralara da gidelim bakalım da. Susadık. Bir suyumuzu içelim. Oğlum içsene gerisi. İç lan. Aa, duş mu alıyorum, su mu içiyorum belli değil yalnız. Evet, suyu kapatalım, ziyan olmasın. Nasıl kapanıyor? Şuraya ben yapıvereyim arkadaşlar, çok kötü oldum ya. Allah bismillah, ne oluyor lan?
Sıç oğlum, sıç artık ya. Evet arkadaşlar, görünmeyen bir şeyler yaptık. Öbür tarafa mı sıçrattık lan, ne oldu? Allah yırtılmıştır artık o ya. Lan çan. Çan mı oluyor? Oradan pek bir şey bulamadık ya. Bak aynam düşmüş, görüyor musun? Ya biz bu aynaya emek verdik. Tamam mı? Dünyanın en iyi aynasıdır. Ama beni göstermiyor. Şöyle ben bakayım bir kendime. Abi ya. Felaket bir şeyiz ya. Başa belayız. Çalıştıralım. Devam ki. Her yeri gezeceğim bugün. Gerekirse videoyu kese kese sizlere sunacağım ama her yeri gezeceğim. Fazla da uzun olmasını istemiyorum çünkü sıkılmayın diye. Aa neresi var lan? Yani ileri basayım gideyim o. Evet, ara ara F P S düşüyor. Çimenler açık diye herhalde. Büyük bir ihtimal ondan. Bence bu oyun yarım bırakılmış bir oyun ya. Yani keşke içinde özellik dolu olsa. Hiçbir şey yok ki. Bu ne lan? Adam dağ, taş, toprak, çimen koymuş, başka bir şey yok. Çok güzel bir şey. Önceden ben gidiyordum gidiyordum yani kaç kilometrelerce gidiyordum. Yeni bir tane bir şey çıkıyor. Bak şimdi iki adım atıyoruz hemen bir şey çıkıyor. Ne çıktı? Taş. Yukarıdan ses geliyor. Ben de çalayım. Aa, düdük çalıyorsan. Oo, oğlum araba var. Ya yine zombi var ya. Abi şu zombiler olmasın ya. Rahat rahat gezebilelim ya. Arkadaşlar iki tane araba var. Tamam mı? Ama zombi de var.
I wish that someone would come bring us love and happiness.
Bir tane araba diyorum da bu ölmüş zaten. Bu nasıl lan? Oo, bu yeni lan. Bakın. Arkadan motorlu. Bir dakika, arkadan motorluysa almam. Aa değil lan, bu Jalopi lan.
What happened to my wife?
Trabant değil mi bu? Vallahi Jalopi bu ya.
I had any wife?
Gerizekalının sesi geliyor bir yerde. İnşallah ölürsün lan.
I don't got a wife.
Doğuruyor mu? Ne yapıyor bu? Motor da var lan.
Çalıştırayım mı bir an? Yok. Çok sigara içiyorsun oğlum, bak içme diyorum o kadar. Çık lan. Çık. Çık. Çık oğlum, çık.
I have.
Çık.
I really miss my cat.
Arkadaşlar şansımıza hiçbir tane araba çalışmıyor.
I would love to eat a cat right now.
Jantları da güzel değil ya. Bizim jantlar daha güzel gibi sanki. Şu güzelmiş ya. Böyle bir şey bulursak var ya, yapalım ya. Vallahi bak çok güzel bir efendim.
Feel someone so close to me.
Ben hayaliyle oynuyorum şu an. Vallahi efsane bir şey.
And I want to taste him also so bad.
İnşallah yukarıdadır bu. Bu aşağıda olursa var ya. İki tane sucuk asmışsın lan.
Gee, I wonder where I put my, where I put my brain.
İki tane yemek yedim. Değerini yemedim, al. Şuraya atayım. Nimeti hep atıyoruz ya vallahi. Burada mısın lan? Sakın ha, buralardan falan gelme. Bu mal yukarıda belli yani. Bu mal yukarıda da. Arkadaşlar yukarı nasıl çıkılıyor ya? Yukarıdan bir... Aa, hayvan da mı varmış? Yarasa. Bagaj var ha. Benim arabanın bagajı mı lan yoksa bu?
I hated my drive.
Hiç Golf'ün bagajına da benzemiyor ama.
You know?
At at. Al bismillah, eyüzü bismillahirrahmanirrahim. Nereye girdi? Çık lan şuradan, çık. Çık. Tamam, istemiyorum. Bir şey olmuyorsa bak. Ya olursa. Evet, yeni golf arkadaşlar. iki bin yirmi beşin yeni golfü. Al lan şunu, Allah aşkına. At at. Diyorum ben. Bu neymiş lan? Bunun ne işi var oğlum? Hiçbir şey yok ya. Oğlum bir şey yok ya. Bu jantlar alayım desem jantları da kötü. Güzel bir şey yok ya. Kuyu koymuşlar. Kuyu olmuş. Yani şurada bir yatıp uyuyalım bir daha. Bakalım daha ileride neler var.
Hayır hayır. Evet. Bir kez daha dünyayı döndürdük ve tuvalete gitmem gerekiyor ya. Karakter sıkıştı arkadaş. Golfle buralara kadar geldik. Şuraya ben bir yapayım. Oğlum uçacağız lan, kanatlanacağız oğlum, yavaş. Yavaş lan. Lan yavaş yavaş. Allah bir tane kaçıyorum ben, gidiyorum. <laughs> Oğlum ses sistemi de açıktan dışarıdan duyulacak sesi. <laughs> Kapat şu kapıyı. Evet dostlar, yola devam. Yola devam. Arabamız mazottan mı şey yapıyor lan ya? Aa, yol bitti lan. Soldan gidiyor. Soldan gidiyor. Elektrik direği sola doğru gidiyor arkadaş. Ben elektrik direğini takip edeceğim. Nereye gidecek bakalım. Belki bir santrale falan gidiyordur. Evet, her yer taş ya. Burada yol mu bitiyor lan? Şu taşa bak nereye kadar gelmiş ya. Timsah gibi. Buralarda, buralarda hiçbir şey yok ya. Bir şey gördüm ama. Bir tane ev mi lan o? Allah'ım inşallah iyi bir şey yerdir ya. İyi bir yerdir inşallah, evet. Arabanın önünü şöyle çevireyim de gideceğim yer belli olsun. O araba var. Vallahi araba var. Oğlum geldiğim yer mi lan bu? Benim başladığım yer olamaz ya bu. Böyle arabalar yoktu ki oğlum benim başladığım ya. Güzel bir yere geldik lan. Şş. Araba oğlum istop et lan, niye çalışıyor? Kapı açık olsun her zaman ya. Bak görüyor musun? Bir araba. Bu bir arabadır. Motor ters. Motor ters oğlum, bu araba nasıl şey oluyor bakın. Evet, hiçbir şey yok depoda. Ya bizim işimizi görürdü aslında bu station wagon ya. Onun motorunu buna takamıyor muyuz acaba?
Bu ters motor abi. Bu motordan hayır gelmez ki ya. Ha, motor ters olduğu için tabii ki onun motoru ters olacak. Nasıl oturacak ki oraya? Selamun aleyküm. Oo, ışık yapmışız. Işık alırım. Bu ne oğlum ya? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya lan. Karnım doğru. Yağ mı? Sıvı yağ. O içinde bir şey kalmamış ki. Sıvı yağ alsam ne olacak ki? Bir kere iyi bir yere çıksın bu ya. Dolap çıktı. Ya bizim motor buna uymuyor mu acaba lan? Tuvalet şeyi var. Şimdi bizim arabanın motoru farklı yalnız. Bu önden çekişli motor. Bak el freni çekmemişim. Aa, motorda alkol var lan. Bunun yağı nereden bakılıyor lan? Neyse ya, boş ver bunu ya. Bunu boş ver abi. Renault on ikiye benziyor. Arkadan farklı bir şeye benziyor bu. Bize yakıt falan lazım ya. Allah, yanlış çıktık lan tepeye. Buradan ben bir tepeye çıkıvereyim. Oo, bayağı güzel. Gaz çıktı. Benzin bulması zor bu oyunda ya. Ne yapalım, bunu bagaja koyalım bari ya. Bagajımız hazır zaten arkadaşlar. Kapağı falan söktük biliyorsunuz. Benim arabamda bir herhangi bir sıkıntı var mı efendim? Yağımız e, azalmış. Tam bir dakika. El freni bir çekeceğim de. Yağımızı dolduralım hemen. Yağ tam olsun abi. Yağın her zaman tamdan birazcık aşağıda olması gerekiyor normalde. Tam dolu olursa da motoru sıkıştırır. Tamam. Suyumuz full. Devam. Devam da daha ilerisini sonra şey yapalım dostlarım. Önce bir bakalım. Ee, inşallah sizler de seversiniz ve buradan devam ederiz. Videoyu sevdiğiniz takdirde beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Golfle buraya kadar geldik. Olmadı bir sonraki bölümde de golfümüzü temizleriz. Pırıl pırıl yaparız. Öyle yola çıkarız. Bakalım daha ileride neler var.